Evet arkadaşlar, bu saunanın yani hamamın birinci aktivitelerden bir tanesi, işinizi bitirdikten sonra burada masajda iki bin won vererek on beş dakika e, masaj yaptırabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, denemenizi tavsiye ederim. Şu şekilde çalışıyor. Buradan da kontrol panelinden şu şekilde başlatıp masaja başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buraya geldiğiniz zaman size denemenizi tavsiye ettiğim bir şey var. Bunu Koreliler her geldiğinde mutlaka yaparlar. Ee, bu Korelilerin traditional, yani e, onların kültürüne ait e, pirinçten yapılan bir drink, e, içecek. Pirinçten yapılan bir içecek, bunu mutlaka içerler. Ben sevmiyorum, nefret ediyorum. Tadı çok kötü. Ve yanında yumurta yerler. Yani yumurta ve pirinç içeceği, pirinç meyve suyu çok meşhurdur. Bunu her geldiklerinde yaparlar. Ve rengi de bu şekildedir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rengi de bu şekilde. Bu mutlaka yapılması gereken, her Koreli'nin buraya geldiğinde yediği. Evet arkadaşlar, burası da Ice Room diye geçiyor. Yani buz odası. Eğer buraya gelirseniz burada serinleyebilirsiniz. Güzel bir zaman geçirebilirsiniz. Ne kadar güzel olabilir hiç bilmiyorum. Bu şekilde ufacık. Bazı saunalarda, yani diğer hamamlarda daha büyük, daha farklı bir buz odası oluyor. Burası küçük bu şekilde. Buradan da görebilirsiniz. Uf, buz.
아니 얘도 막 불안하니까.
Evet arkadaşlar, az önce buz gibi bir odanın içerisindeydik. Şimdi de en sıcak, yani bu saunanın en sıcak odasındayız. Kaç derecede bilmiyorum, belki yüz derecededir, dışarıda görmedim ama burası gerçekten çok sıcak. Ve şimdi bu kum saati bitene kadar burada durmaya çalışacağım. Ortalama kaç dakika sürüyor bilmiyorum ama bu saat bittikten sonra dışarı çıkacağım ve ne kadar terlemişiz onu görmek istiyorum. Hep birlikte göreceğiz. <sighs> Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. En fazla beş dakika durabilirim. İçerisi gerçekten çok sıcak. Yani bilmiyorum ne kadar terledim ama yüzümden görebilirsiniz. Eğer gerçekten cehennem ateşini merak ediyorsanız buraya gelip buraya girmeniz lazım. Yani bu sıcaklık cehennem ateşini bu kadar bile olamaz derler. Daha sıcak olan saunalara devam edelim. Bir sonraki e, sauna Natural Salt Hot Room, yani doğal tuz sıcak odası diye geçiyor. seksen dört derece sıcaklık. Bana şu anki aldığım sıcaklık yeterli olduğu için buna değil, bir sonraki daha az olan altmış derece sıcaklığa gireceğim. Bu da Thai Place Salt Room. Bu da bir tuz odası ama Thai Place'in ne olduğunu bilmediğim için sadece girip göreceğiz. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Bunların tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Yani tahta gibi bir şey. Ama tuz odası diye geçiyor. Diğer odayla sıcaklığı yani hissedilen hemen hemen aynı. Burada da bu şekilde durabilirsiniz. Burası da çok sıcak bir oda. Yani altmış derece. Bu şekilde buradan da ateş geliyor. Bu şekilde. Ben daha fazla dayanamayacağım. Görüşmek üzere. Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, az önce Can you close the door? Evet arkadaşlar, az önce giymeyeceğimi söyledim ama e, sırf size göstermek için girmek istedim. Burası da mermerle kaplı olan bir tuz odası. Yani şu şekilde mermerlerle kaplı bir tuz odası. Çok aşırı sıcak. O yüzden yere de zaten bir çul tarzında bir şey sermişler. Ama hala çok sıcak. Ayaklarım yanmak üzere. Burada daha fazla duramayacağım. Buradan da ateşin diğer tarafta nasıl yandığını görebilirsiniz. Yani diğer tarafta gerçekten odun ateşi mi artık ne ateşi varsa bilmiyorum. Lav da olabilir. Çok sıcak. Ben dayanamayacağım. Gidiyorum. Burası da arkadaşlar özel bir oda. Burada ailecek veya kız arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla burada sadece size ait özel bir oda olsun istiyorsanız, yani özel bir şekilde dinlenmek istiyorsanız buraya yirmi bin won, yirmi dolar ödeyerek içeriye girebilirsiniz. Sadece size ait televizyon, odası, masası, sandalyesi, yatağı olan bir oda. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz gecenizi. Eğer karnınız ufak tefek snack tarzında bir şeyler yemek istiyorsanız buradan çayınızı, kahvenizi alıp yiyebilirsiniz. Eğer karnınız acıktıysa sizi de oraya götüreceğim. Evet arkadaşlar, eğer karnınız acıktıysa güzel bir yemek yemek istiyorsanız burası da ufak bir kafe. İçeride birkaç çeşit yemek var. Buradan sipariş verip yemeğinizi yiyebilirsiniz. Mesela buraya geldiğinizde siparişinizi Bluetooth makinalardan veriyorsunuz. Hiç merak etmeyin Korece bilmediğiniz için. Buradan da language'den İngilizceyi seçip sipariş verebilirsiniz. Burası special menü olarak geçiyor, özel yemekler. Buradan e, Kore yemeklerini seçebilirsiniz. Yani e, pilav tarzı yemekler. Buradan da e, çorba tarzı. Bu da bu şekilde yemekleri seçip buradan nakit, buradan da kart ödeyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, buradan da dinlenip televizyonunuzu izleyip e, dinlenebilirsiniz. Bu şekilde zamanınızı değerlendirebilirsiniz veya arkadaşınız, eşiniz, dostunuzla muhabbet, muhabbet, muhabbet edebilirsiniz. Muhabbet edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yemeğinizi yediniz, saunanıza girdiniz, terlediniz, soğudunuz, her şeyi bitirdiniz. Üstüne de masajınızı yaptınız ve artık dinlenme zamanı, uyuma zamanı. Eğer uyumak isterseniz ve geceyi burada geçirmek istiyorsanız bu tarz yerlerde uyuma salonlarında uyuyup bütün geceyi burada ya da gününüzü burada uyuyarak geçirip bundan sonra da evinize, dışarıya gidebilirsiniz. Arkadaşlar, bugünkü Kore hamam videomuz bu kadardı. Bu videoyu spontane çektim. Buraya geldiğimizde direkt aklıma geldi ve çekmek istedim. Yani ani bir şey oldu. Planlı bir şey olmadığı için sürçülisan ettiysem affola. Yorumlarda da Kore'deki hamam mı veya Türkiye'deki hamamlar mı daha iyi belirtirseniz sevinirim. Teşekkürler. İyi günler.